Arkadaşlar, oyunda biliyorsunuz backrooms var. Kanıt olarak da başa koydum. Hem de deneyeceğim tekrar yapmaya. Burada hani yere vurduktan sonra bizi yukarı atıyor ya. Onu yaptıktan sonra böyle yukarı attığında ileri gidiyoruz. İşte göstereceğim. Şu an ben CapCut'tan sesi koyuyorum. Arkada da ses var. Ses anlaşılmıyordu. Şimdi sesi CapCut'tan işte koyuyorum. Arkadaşlar, bakın, burada backrooms'a giriyorum. Böyle şey yapmaya çalışıyorum. O zıplamayı yapmaya çalışıyorum. O zıplama olunca ileri gidiyorsunuz. Bekleyin. Onu yapayım. Arada galiba herhangi bir dünyadan düşerseniz öyle de oluyor. Yani dünyadan düşerseniz öyle de oluyor benim bildiğim kadarıyla. Aha, bakın. Böyle aha, geldik. Bir de siyah bir canavar vardı. Onu hatta az önce gösteremedim ama az önce oradaydı. Abi, korkudan kapattım.